Yapacağınız sorgulamanın Katarlılar sınava giriyor mu, girmiyor mu üzerinden değil de acaba bizim FETÖ'ye sorularını çaldırıp da hayatlarını kararttığımız gençler, aileleri, o çocukların psikolojileri ne oldu? Bizim FETÖ'cüler kaç kişinin hakkına girdi, kaç kişinin yerine üniversiteye girdi? Şimdi onun yerine kaç on binlerce kişi hak etmediği hakte sürünüyor. Önce bunun hesabını verin, sonra gidin fantazi yapın.
Evet Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Ee, biliyorsunuz cahiliye dönemi Arapları kendileri elleriyle putlar yapardılar. Sonra canları sıkıldı mı, karınları acıktı mı o putları yerdiler. Şimdi bizim C H P'li arkadaşlar da bir put yaptılar. Canları daraldı mı o puta sarılıyorlar. Bilmem efendim. Halbuki ben burada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na bir soru sordum. Çok önemli. Kendisine bir fırsat verdim. Milyonlarca genci, milyonlarca aileyi yok çok yakından ilgilendiren bir soru sordum. Dedim ki, üniversite sınavlarına Araplar, Katarlılar sınava girmeden üniversiteye, bununla ilgili bir açıklaması var. on sekiz yıl adam çocuğunu yetiştiriyor, saçını süpürge yapıyor. Getiriyor, ertesi gün üniversite imtihanına çıkacak, gidecek. Hatta o günlerde psikologlar, sosyologlar te- televizyonlarda efendim boy gösteriyor. Aman yarın imtihan var, çocuklarınıza ders yapın, yapma, yapsın diye baskı yapmayın, rahat tutun falan falan dediği bir kuyumcu hassasiyetini gösterin diye telkinlerde bulunduğu bir süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı çıkıyor ve diyor ki Ö S Y M imtihanına, üniversite imtihanına Katarlılar ve Araplar imtihansız girecek üniversiteye diye. Milyonlarca, bak büyük bir yalan ya, büyük bir fırsat C H P'li kardeşler. Büyük bir fırsat. Burada deseydi ki ben böyle bir şey söylemedim veya ben yalan söyledim. Özür diliyorum milyonlarca gençten. O benim, benim yalanımla psikolojisi bozulup ertesi gün üniversite imtihanına
Bir dakika.
basitti. E kalkıyor bilmem. E, onunla ilgili milyon, yüzlerce açıklama yaptım. Hatta sizin te, size yakın televizyon kanallarında bile açıklama yaptım. Bunun bir tantana olduğunu, asla astar olmadığını.
E ama olmaz ki ya, yakışır mı yani? Şimdi Özgür de o ahlaksız hareketle ilgili bir tanımlama yaptı, sırtı. Efendim sırt mırt. Herhalde Sayın Genel Başkan'ın sırtı çok ağırdı ki burada değil. Ben isterdim ki ona bunları söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, bak yalan yok. Politika için TÜİK'in önüne gidip öyle numaradan fakir fukara al işte. Milyonlarca fakir fukara halkın çocuklarının kanına girdin. Onunla ilgili yalanını çık açıkla. Adam gibi de ki ben bu yalanı söyledim. Özür diliyorum. Af diliyorum ey gençler, ey üniversite öğrencileri. O yakışmaz mı?
Sayın Özel.
Sayın Başkan, çok uzatma niyetinde değilim. Sayın Başkan,
Arkadaşlar, grup başkan vekiliniz konuşuyor. Müsaade ederseniz konuşsun. Lütfen.
Sayın Başkan, bir kez şöyle bir şey var. Birbirinin gözünün içine bakarken, bir konudan bahsederken bu kadar açık gerçeklerden uzaklaşıp gözünün de gözünün içine koyamamak herhalde bu kadar net anlaşılır. Hepimiz o gece buradaydık. Siz, siz bir kadın takma adıyla şuradan yayın yapıyordunuz. Yanlışlıkla kamerayı kendinize çevirdiniz. Ekranda Gül Cemal'iniz ve Yeliz yazıyordu. Siz, şimdi siz bunu hepimizin yaşadığı bu vakayı o gecenin hoşluğu içinde bırakmayıp hala inkarla ve yalanla yapacaksanız yapacağınız sorgulamanın Katarlılar sınava giriyor mu, girmiyor mu üzerinden değil de acaba bizim FETÖ sorularını çaldırıp da hayatlarını kararttığımız gençler, aileleri, o çocukların psikolojileri ne oldu? Bizim FETÖ'cüler kaç kişinin hakkına girdi, kaç kişinin yerine üniversiteye girdi? Şimdi onun yerine kaç on binlerce kişi hak etmediği hakte sürünüyor. Önce bunun hesabını verin, sonra gidin fantazi yapın. Sağ olun Sayın Başkanım.
Kürsüden. Ye- yerinden verelim. Bir otur Sayın Çamlı. Kısaca. Olsun sen açıklama. Arkadaşlar lütfen. Sayın Çamlı bir yerinizden bir dakika.
Evet.
Buyurun.
Sayın Başkanım, FETÖ'cü deyince zaten onlar belli, arkadaşlarımız daha köklerinde varlar. Buna rağmen terör örgütü olma, olduğu belli olmadan önce biraz karşı gibi poz yapsalar da terör örgütü olduğu belli olduktan sonra canhıraş sahip çıktıklarını hepimiz biliyoruz. Bu Yeliz mevzusuyla ilgili gerçekten açıklama yaptım. Bak kaç sefer yaptım. Ya vallahi billahi sen ona bak. Sen şimdi şu öğrencilerin kanına nasıl girdiniz? Milyonlarca öğrencinin üniversite imtihanına giren milyonlarca öğrencinin psikolojisini nasıl bozdunuz?
Sayın arkadaşlar, Sayın Çamlı,
Bir sorudan sebep avukat olamadı, mühendis olamadı, doktor olamadı, belki de üniversiteye giremedi.
Sayın Çamlı onu söylediniz.
Ben o millete, o millete sesleniyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, şahsı adına ilk olarak lehte olmak üzere Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve Ankara Milletvekili Sayın Mustafa Destici konuşacaktır. Buyurun Sayın Destici. Süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, saygıdeğer Genel Başkan, saygıdeğer grup başkanları ve değerli milletvekilleri, dünyamız genelinde yaşanan pandemi, gelişmiş ekonomileri dahil olmak üzere bütün ülke ekonomilerini derinden etkilemiş, neredeyse unutulan ve unutulmuş olan bazı iktisadi hastalıklar yeniden maalesef nüksetmeye başlamıştır.